Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biraz üzgün bir açılış yapıyorum. Çünkü arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Biz yeni eve taşınıyoruz biliyorsunuz ki. Ve biz yeni eve taşınma vlogunun, yani sandığımız vlogda baya böyle bir şeyler gösterdik. Hani almayı, hazırlanmayı falan her şeyi çektik. Ama lanet olası mükemmel telefonumuz kaydetmemiş. O yüzden şimdi böyle idare edeceğiz arkadaşlar. Biz yeni eve taşındık. Taşınacağız yani. Boş şu anlık boş ev turu yapacağım şimdi size. Yani böyle arkadaşlar. Şimdi hemen göstereyim. Arkadaşlar ben bu arada sonradan seslendirdiğim için nerede <clears throat> ne olacağını bilmiyorum. Ama şimdi göstereyim. Burası çocukların odası olacak. Burası salon ve mutfak. Doğru değil mi? Salon ve mutfak. Burada çocukların odası işte. Diğer odada, hemen diğer odada. Ay ben de bir gidip gidip gelmeyeyim. Diğer oda. Şurada gördüğünüz odada gene şey olacak bizim odamız. Diğeri de zaten tuvalet olacak arkadaşlar. Yani böyle. Arkadaşlar evet bakın burası bizim oda olacak. Burası da tuvalet olacak. Bence çok iyi. Kullanışlı. Siz de yorumlara yazmayı unutmayın kullanışlı mı değil mi diye. Orada şeye baktım, özür dilerim, kayıt alıyor mu diye. Kullanışlı mı değil mi diye söylersiniz. Bence çok kullanışlı oldu ve çok güzel oldu. Biz çok beğendik. Şimdi mobilyacıların gelmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar geldiler. Hoş geldiniz. Biz şöyle alalım bunları. Bu arada eşyalarımız geldi şu an. Hepinize görüşürüz. Ah bu da varmış. Bunu da alıyorum. Ve hepinize görüşürüz. Arkadaşlar bunlar bizim eski, yani eski dedim, evden getirdiğimiz bazı eşyalar. Böyle biz yani diğer eve gideceğiz. Şimdi kışlık olan eve gideceğiz. Orada uyuyacağız. Geldiğimizde arkadaşlar duvarlarımız boyanmış olacak ve galiba biraz bazı odaları yapacağız. Çok böyle heyecanlandım ve bazı odalar dedim çocukların odası olabilir. Şimdi biz diğer eve gidelim. Görüşürüz. Arkadaşlar arabayı park ettik ve geldik. Bu bizim kışlık evimiz. Biz buraya hep geliyoruz. Hatta burada bir kedimiz falan da var. Hep geliriz yani, böyle canımız sıkıldığında hep geliriz, otururuz, eğleniriz. Yani burada böyle çok güzel bir ev. Eşyalarımızı bırakıp uyuyoruz biz. Uyuyunca, yani uyanınca görüşürüz. Arkadaşlar biz uyandık ve hemen gidiyoruz. Üstlerimizi değiştirip hemen gideceğiz. Çünkü çocuklar da uyuyor ne tatlı ama hemen gitmemiz gerek. Orada görüşürüz.
Arkadaşlar bu bir şaka olmalı. Hepimiz çok beğendik.
Özellikle böyle vlog kanallarında hep görüyordum bu renk, bu tarz renkleri. Özür dilerim, konuşmayı unuttum heyecanla. Bu tarz renkleri hep görüyordum ve çok beğendik ailecek. Ve çok tatlı bir rengi var. Hepsi böyle oturup ustaların gelmesini bekleyeceğiz. Ya bu arada tuvaletinkini de göstereyim. Arkadaşlar tuvaletinkini de böyle, tuvaletinkini farklı yapmak istedim. Ve şimdi ustalar gelip böyle fazla olan şeyleri alacak. Arkadaşlar her şey olunca daha güzel olmadı mı? Yorumlara kesinlikle yazın. Arkadaşlar şimdi ustalar gelip çocukların odasını yapacak. Arkadaşlar ustalar geldi. Şimdi odanın son halini göstereceğim. Arkadaşlar oda bitti ama yarısını göstereceğim çünkü ev turunda görürsünüz. Arkadaşlar yanlışlıkla akşam yaptım. Özür dilerim. Bu arada şu an bitireceğiz ama benim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Üstelik yorum yazmayı da. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.